Siz Türkler anime izlemeyi bilmediğiniz için ve sürekli One Piece ve Out izlediğiniz için bugün size bilinmeyen anime önerileriyle geldik.
İki yıl önce çıkan Naoki Urasawa'nın Pluto adlı eserini sekiz bölümde bir saatlik bölümlerle,
Oha, onun her bir bölümü bir saat mi?
Hocam Kerimcan kız mı?
her bölümü altmış dakika çünkü şey işlenen olaylar falan daha bir arada olması için hani bölünmesin diye daha böyle bir şey tercih etmişler ki bu anime iki bin on altıda duyuruluyor. Bak yedi sene sonra çıkıyor anime.
Ama normal abi, her bölümü film uzunluğunda zaten hani neredeyse.
Ki şak diye yayınlıyor Netflix'in klasik politikası. Neyse, anime ne hakkında? Anime eğer biliyorsanız Astro Boy adında bir anime, aynı zamanda Disney'in bir filmi var. Bu evrende geçen insanüstü robotların, gerçi insanüstü demeyeyim de inanılmaz zeki yani robotlar var.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bir de bunlardan daha zeki üst seviye beş on tane robot var. Bu beş on robotun öldürülmesiyle oluşan gizemlerin çözülme hikayesini anlatıyor. Bu hikayeyi anlatırken her bir robotun kendi hayatını, yani niye böyle olduğunu, kişiliklerini, evet robot olmaya rağmen bir hani insana benziyor her biri. Bunların hikayesini bize mükemmel bir şekilde işleyen inanılmaz bir iş Pluto. Görsel kalite olsun, müzikleri olsun, hikayesi olsun, hikayesini bize sunuş biçimi olsun, inanılmaz bir seri ve hani çıktığı zaman ses çıkaramaması benim tık şey yaptı, hani şaşırttı.
Beni, beni şaşırttın.
İyi o zaman ben fake ta- şey Odd Taxi'yle devam ediyorum.
Fake taksi ne? <laughs>
Bu animenin kapağına baktığınızda full hayvan göreceksiniz.
Eserde bir bulmaca var.
Çünkü insansı hayvanlar üstünden bir gizemi anlatmaya çalışıyor bize Odd Taxi. Ama bunun da bir sebebi var. Ve animede yaşanan her şeyin bir sebebi var. Ve animede yaşanan her şey birbirine o kadar güzel şekilde bağlanıyor ki benim büyük ihtimalle son yıllarda izlediğim en iyi gizem işi yani o açıdan.
Türkiye'nin ama şunu çok iyi yapıyorlar.
En iyi gizem işi. Çizim tarzı birazcık basit kaçabilir. Aldanmayın. Görsel kalitesine o anlamda boş verin derim ki animasyon olaraktan kötü değil. Hani sadece şey çizim tarzı olaraktan daha yumuşak, sade duran bir tarzı var. Ama dediğim gibi animasyonlar, gizem, olay örgüsü, hikaye ve özellikle karakterler çok iyi vaziyetteler yani.
Çoğu gizem animesinde işler çözülme raddesine geldiğinde biri şak diye ortaya var olur. O bir şeyleri açıklar ve şak diye çözülür. O takside hikayenin başında olan karakterlerle sonunda olan karakterler aynı. İlk birkaç bölümde gördüğünüz çoğu insan işin sonunda da var. Yeni biri yeni biri girip çıkmıyor.
Hmm, animenin içerisinde olan herkesin birbirine bağlanıyor olması o zaten şey yapıyor yani bu kadar daha güzel kılıyor animeyi aslına bakarsan.
Önereceğim bir diğer seri Ping Pong The Animation. Ya şimdi bak hemen duyabiliyorum, tamam mı? Ya o çizimler ne, o animasyonlar ne, ben bunu mu izleyeceğim, bok gibi.
Ya abi adamlar masa tenisi oynuyorlar. Ben bunu mu izleyeceğim abi? Git ya. Çekil abi ya. Masa tenisini mi izleyeceğim abi? Ben gider kendim oynarım.
Oyna kardeşim, bak sana oynama demiyorum zaten. Ama bak şöyle bir şey var. Pinpoint Animation bir spor serisi olmasına rağmen sporunu önemsemeyin. Çünkü sana vermek istediğim mesaj, bizim iki karakterimiz var. Peko ile Smile.
<laughs> İsimlere bak.
Bunlar lakapları. Şimdi bu çocukların ikisi de iyi bu sporda, tamam mı? Ama biri hani doğuştan yetenekli, çalışmıyor, bir disiplini yok. Ama hani çocuk inanılmaz yetenekli ya. Her şeyi şak şak yapabiliyor. Öteki yanda diğer karakterimiz ise yani bir disipline sahip, çalışıyor günü gününe. Ama hani iş bunların karşılaştığı bir oyuna geldiğinde doğal yetenekli olan kazanıyor. Anime genel olarak bu ikilinin doğal yetenek mi daha iyidir yoksa disiplin mi daha iyidir üzerinden bir drama yürütüyor. Ki bak onu geçtim, hani o iki karakteri geçtim. Gördüğün diğer yan karakterlerin her birinin kendi sorunları var. Kendi hayatında olaylar oluyor ve hani sana bunları inanılmaz iyi anlatıyor. Bakıyorsun animeye, evet çizimler seni cazip değil.
Bazı zamanlar benim Türkçe yetmiyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Çizim tarzı bence gayet özgün lan kendine.
Şöyle diyeyim, ben bayılıyorum. Çizimlerine, animasyonlarına, yönetmenliğine bayılıyorum. Ama hani yoldan gören birini çevir de şunu izler misin ya siktir git bunu diyecek hani.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ben Sueto Tsurugi no Wistoria ile devam ediyorum. Vallahi o kadar üst düzey kaliteli olduğu için önermeyeceğim. Baştan onu söyleyeyim. Şey değil yani, on üstünden dokuzluk, onluk, sekizlik bir iş kesinlikle değil bana kalırsa. Ama yine de bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani ben de Harry Potter'ı seven bir çocukluk yaşadım yani. Ve Türkiye'de çok fazla seven insan olduğunu da biliyorum. Ve animelerde çok fazla şeyi görmüyoruz abi. Hani büyücülüğe dair belli bir seviyenin üstünde bir anime görmüyoruz. Genellikle ne görüyorsun? Bir tane karakter oluyor, tek bir büyü yapıyor. yirmi dört bölüm boyunca aynı büyüyü yapıyor falan filan durumu var ya.
Oğlum Wistoria da aynı ki.
Ya Vistoria'da en azından onu biraz daha kırıyorlar. Çünkü şey işte kırmızı saçlı bir tane alev büyücüsü olan bir oğlan var. Harbiden hani beş altı farklı büyü yaptığını görüyorsun. Buz büyücüsü çocuk var. O da keza hani beş altı büyü yapıyor ve hani bir buz büyücüsünden beklenmedik büyüler yapmayı deniyor en azından. Daha böyle çeşitli büyüler sunmaya çabalıyor. Bir de şey olaraktan da hiç fena değil. Görsel ve animasyon kalitesi anlamında da hiç fena bir iş değil. Sunumu da kötü değil. Hikaye jenerik bir hikaye. Ona lafım yok. Hikaye gayet klişe bir hikaye. Ama işte dediğim gibi hani görsel tasarımı olsun, içindeki büyülerin çeşitliliği olsun, yönetmenliği olsun. Gene hani bir şekilde günü kurtarmayı başarıyor diyerekten düşünüyorum ki müzikleri çok güzel bu arada. My Hero Academy'nin müziklerini yapan abi aynı şekilde burada da görev alıyor. Ben beğendim abi, ne yalan söyleyeyim. İzleyin yani, bir deneyin siz de, bir şans verin. Zaten hani duymuşsunuzdur elbette diye düşünüyorum ama şans vermediyseniz önereyim dedim.
Şimdi millet diyecek abi dokuz vermiş sen niye öneriyorsun falan.
Bütün uyarılarımı yaptım bak.
<laughs>
Bak bütün uyarılarımı yaptım. Dedim ki bak bu sekiz dokuz onluk bir iş değil.
Tatami Galaxy. Şimdi şöyle, Tatami Galaxy beyin yakan, inanılmaz tempolu, gözünüzü alamayacağınız bilim kurgu romantizm serisi.
Bilim kurgudan kastı şu. Her bölümde olan olay karakterimiz bir hayat döngüsü yaşıyor. Ve her bölümün sonunda bir şeyler oluyor ve sonra geri alınıyor. Aynı olayları farklı şekilde bir daha yaşıyor. on iki bölüm önce bu devam ediyor. Ama bu demek değil ki her bölüm birbirinin aynısı. Apayrılar. Ve hani bazen şey oluyor. Eski bir bölümde olan bir olayı başka bir bölümde görüyorsun ve diyorsun ki oğlum bunlar farklı bir zaman döngüsü değil miydi? Niye bu buraya geldi? Falan fişmekan derken hem senin beynini yakan hem sana güzel bir romantiz... Gerçi romantizm o kadar işlemiyor. Ona lafım yok.
Ya içinde romantizm kırıntısı var. Romantizmin işlendiğini görmek istiyorsan filmine devam etmen lazım. Ama hani şöyle söyleyeyim, zaten hani romantizmi esas alan bir iş olmadığı için hani siz de romantizm beklentisinden ziyade bilim kurgu ve komedi tarafıyla işin içine atılın derim. Ana karakterimiz şey bu arada. Üniversite birinci sınıf bir çocuk ve hani şey diyor. Ya işte üniversiteye gireceğim, hayatım şöyle güzelleşecek, böyle güzelleşecek.
İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer sevda dedikleri.
İşte bazen güzelleşiyor, bazen güzelleşmiyor.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor.
Bazen güzelleştireceğim diyerekten kendini çok apayrı bir yerde buluyor. O yüzden hani hayatında yeni sayfa açacak olan arkadaşlar, işte ne bileyim ortaokuldan liseye, liseden üniversiteye geçecek insanlar için de hani kendilerinden bir parça görebileceklerini ben kesinlikle düşünüyorum. Tempo olaraktan çok hızlı.
Sunum hızlı, şöyle diyeyim. Günde iki bölüm anca izleyebilirsiniz. Çünkü aşırı yoğun, anlaması zor. O yüzden akar gider. Onun dışında kapağa bakarsanız veya herhangi bir görseline bakarsanız çizim tarzı, sanat tarzı inanılmaz değişik. Sizi korkutmasın, akıyor. Ve yani yönet, yönetmenliği inanılmaz iyi.
Örgü, örgü.
Kokoro Connect. Bunu duydunuz mu duymadınız mı emin değilim. Çünkü MyAnimeList'teki kullanıcı sayısı bile gayet yüksek seviyede. Ama gene de ben önermek istedim. Çünkü iki bin on iki yapımı bir anime. Üstüne on üç yıl geçmiş. Dedim önereyim. Tıpkı Tatami Galaxy gibi keza gene bir romantizm serisi. Ama romantizmi biraz daha ana odak noktasına alıyor. Çünkü romantizmden dram yaratıldığını da görebiliyorsunuz Kokoro Connect'te. Ama bunlara ek olaraktan da bir doğaüstü durumu mevcut. beş tane ana karakterimiz var, tamam mı? Bu adamların hepsi birer kulüp üyesiler. Ve bunların başına çok ilginç doğaüstü olaylar geliyor. Bu gelen doğaüstü olayları çözerken aralarındaki ilişki daha böyle sıcak hale geliyor. Birbirlerini daha iyi tanımaya başlıyorlar. Ama aynı zamanda bundan dolayı aralarında bozulduğunu görüyoruz. Çünkü bu doğaüstü olaylar ikililerin aralarındaki romantik dinamikleri meydana çıkartıyor. Oradan da dram çıkıyor dediğim gibi tekrardan.
Kokoro Connect izlediğimde benim o kadar saran bir anime değildi ama hani bu konsept dizi sararsa akacağını düşünüyorum. O konuda benim de diyeceğim bir şey yok. Zaten on altı bölüm bir şey.
on üç ya, on üç, on altı değil. Ya içinde güzel doğaüstü olaylar da barındırıyor. Ondan dolayı yani bence şey varsa, vaktiniz varsa doğaüstü romantizm, yani değişik bir şeyler arıyorsanız, hani jenerik lise romantizminden sıkıldıysanız bence göz atmaya değer yani.
Şimdi aranızdan bazıları şey diyebilir. Abi underrated denen şey puanı az, cart curt, hani hak ettiği puandan az olan falan değil mi? Kelime anlamı evet o ama hani çoğu yerde sosyal medyada baktığında underrated bir daha az bilinen, az popüler işler için kullanılan bir terime döndü. O yüzden biz de ona ayak uydurduk. Yoksa benim önerdiğim her bir iş sekiz elli puan üstünde. Yoksa benim önerdiğim her bir iş sekiz elli puan üstünde.
Gayet de yani hak ettiği puanlar. Hani
Ya bende de keza öyle ya, mesela Kokoro Connect bile yedi yetmiş, Odd Taxi sekiz altmış falan. Hani bendeki puanlar da gayet yüksekler. Hani az bilinen animeler adı altında biraz daha önermeyi denedik. Hani herkes az bilinen animeler adı altında çünkü hani Naruto falan önerirken bari dedik hani bir şeyler değişik olsun yani.
<laughs> Naruto öğren mi bana?
Ya demek istediğimi anladın sen. Bilindik işleri az bilinen adı altında öneren hani çok fazla insan evladı varken dedik hani bari bir tık farklı bir şeyler söyleyelim size dedik yani.
Ha Taygancım, Soul Soul Frieren diye bir anime var. İnanır mısın? Mükemmel bir iş ya.
Bak abi Full Metal Alchemist bak. Böyle bir şey yok.
<laughs> Death Note diye bir şey var. Aklın hayalindedir. Üf.
Umarım öneriler hoşunuza gider. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Birazcık tek düze bir video oldu muhtemelen. Ee, ayarlayacağım bir şeyler, çözeceğim. Bayağı bir meme atmayı deneyeceğim. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Sonraki sefere görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Kono bangumi wa goran no sponsor no teiko de ookuri shimasu.